Korkunç kazanın adresi Malatya. otuz üç yaşındaki hemşire Ozan Uçar ile meslektaşı Uğur Oğraş sabaha karşı elektrikli araçlarıyla seyir halindeydi. Araç bir anda kontrolden çıktı. Elektrik direğine çarparak ortadan ikiye bölünen araçta yangın çıktı. Alevler aracın her yerini sardı. Araçta mahsur kalan iki sağlık çalışanı feci şekilde can verdi.
Kontrolden çıkan otomobil direğe çarpıp ikiye bölündü. İçindeki iki hemşire yanarak can verdi. Feci kaza Malatya Elazığ karayolunda yaşandı. Sabaha karşı dört sıralarıydı. otuz üç yaşındaki hemşire Ozan Uçar elektrikli aracıyla seyir halindeydi. Meslektaşı Uğur Oğraş da yanındaydı. Turgut Özalp Tıp Merkezi mevkiine geldiklerinde otomobil bir anda kontrolden çıktı. Yol kenarındaki aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil ortadan ikiye bölündü. Bir anda alev alan araçta yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Ancak alevlerin arasında mahsur kalan Uçar ve Oğraş olay yerinde hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden hemşirelerin cenazeleri olay yerindeki incelemelerin ardından otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Haberi alıp kurumun önüne gelen yakınları cenaze araçlarını gördüğünde büyük acı yaşadı. Hemşirelerin cenazeleri otopsinin ardından ailelerine teslim edildi. İki hemşirenin çalıştıkları tıp merkezinde düzenlenecek törenin ardından aile mezarlıklarında son yolculuklarına uğurlanacakları belirtildi. Öte yandan polis kazayla ilgili inceleme başlattı.